Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zübeyir Gündüzalp ağabeyimizle mükaleme etmeye, notlarını okumaya devam ediyoruz. Bu okuyacağımız mevzu İhlas, sırrı ihlas, tesanüt, ittihat, muhabbet üzerine olacak inşallah. Evet, beraber şimdi okumaya başlayalım. Risale-i Nur şakirtleri ihlas sırrını tam muhafaza ediyorlar. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükürler olsun, ziyaret ettiğim medrese-i Nuriyelerde öyle halis ve fedakar ve faal ve nur şakirtleri gördüm ki, ihlas sırrını tam muhafaza ediyorlar. Nurun muarızları gizliden gizliye, suret haktan görünerek o kadar tefrika vermeye çalıştıkları halde nurcular harika bir şekilde vahdet ve tesanütlerini muhafaza ediyorlar. Nurun muarızları gizliden gizliye, suret haktan görünerek o kadar tefrika vermeye çalıştıkları halde nurcular harika bir şekilde vahdet ve tesanütlerini muhafaza ediyorlar. Muvakkat iftira ve dedikoduları nurlardan aldıkları derslerle reddederek ve kasıtlı ithamlardan ibaret olduğunu keskin ferasetleriyle anlayarak nur hizmetkarı kardeşlerine olan tesanüt ve teavünlerinden kaybetmediklerini gördüm. Muvakkat iftira ve dedikoduları nurlardan aldıkları dersle reddederek ve kasıtlı ithamlardan ibaret olduğunu keskin ferasetleriyle anlayarak nur hizmetkarı kardeşlerine olan tesanüt ve teavünlerinden kaybetmediklerini gördüm. Hakiki bir tesanüt ile el ele, omuz omuza, baş başa vererek nur risalelerini en ücrai yerlere kadar yaydıklarına kemali şükranla şahit oldum. Müstesna bir mahviyet içinde ihlasları ile nurların hizmetine cansiperane koştuklarına takdir ve tahsin hisleri içinde vakıf oldum. Yüksek bir ihlas ve mahviyetle nur kardeşlerine karşı hürmet ve muhabbetle muamele ederek, hürmet ve muhabbetle muamele ederek harika bir tesanüt, bir ittihat vücuda getirdiklerini gözlerimle görerek Cenab-ı Hakk'a namütenahi şükürler ettim. Risale-i Nur hizmetini dünyaya her şeye tercihen hayatının en büyük maksadı olarak ve fedai ve fedakar Üstad-ı Necebini numune edinerek ve ona uyarak Kur'an ve iman fedaisi olmaya karar veren genç saitlerle Risale-i Nur hesabına hadsiz sürur ve şükürler ederek sohbet ettim.
Onların yüksek seciye ve harika fedakarlıklarından ders alarak istifade ettim. O müşahede ve nurlu hasbihaller esnasında merhum ve mualla üstadım Hazreti Bediüzzaman'ın şu lütufkar fıkrasını hatırladım. Amelin ruhu ihlastır, ihlasın ruhu niyettir. Amelin ruhu ihlastır, ihlasın ruhu niyettir. Nur talebeleri tahkiki iman ilmiyle imanlarını taklitten kurtarırlar. Kuvvetli bir imana sahip olarak ilmiyle amil olmaya çalışırlar. Amelin ruhu ihlastır. İhlasın ruhu niyettir. Hakikatine bağlı olarak ihlas ve takvayı kazanmaya cehd ederler. İhlas ve takvayı kazanmaya cehd ederler. Nur talebeleri iman ve İslamiyet'in en hakiki ve fedai hizmetkarlarıdırlar. Hedefleri sadece iman ve İslamiyet'i kuvvetlendirmek ve yükseltmektir. Kur'an ve iman caddesinde selametle hem kendilerini hem din kardeşlerini yürümeye çalışmaktır. Hem kendilerini hem din kardeşlerini yürütmeye çalışmaktır. Kur'ani, dini, imani ve İslami hakikatler tek kelimeyle İslamiyet'i bütün ruhuyla kavramak ve ona bağlanmaktır. İslam kardeşliğini vahdet İslam parçalamak, kastı mahsusuyla ortalığa yayılan bir takım dinsizler tarafından uydurulup neşredilen laflarda denildiği gibi nur talebelerinin yolu mahza İslamiyettir. Bizatihi Kur'an caddesidir. Bundan başka herhangi bir yol veya mezhep değildir. Din düşmanlarının çoğu da bunu bilirler ve böyle olduğu içindir ki beyazı siyah deyip bizleri ifal etmeye yeltenirler. Din düşmanlarının çoğu da bunu bilir ve böyle olduğu içindir ki beyazı siyah deyip bizleri ifal etmeye yeltenirler. Evet, mektubumuz bu kadar. Buraya bakmış olduğumuzda buradan anlayabileceğimiz dersler nedir? Amelin ruhunun ihlas olduğu, ihlasın ruhunun da niyet olduğu. Nur talebeleri için tahkiki iman ilmiyle meşgul olarak imanlarını taklitten tahkike çıkartmaya çalıştıkları, ihlas ve takvayı kazanmaya gayret ettikleri, yollarının Kur'ani, dini, imani ve İslami hakikatler olduğunu, İttihad-ı İslam'ı, İslam kardeşliğini esas tuttukları, Nur cemaati içinde bazı, özellikle haseten Nur'un önde gelen Nur kahramanlarına yapılan iftiralara ferasetleriyle kestirerek bunların iftira olduklarını, bu ithamları ferasetleriyle reddettiklerini, müstesna bir mahviyet içinde olduklarını, büyük bir fedakarlık içinde olduklarını bu mektuptan anlayabiliyoruz. Cenab-ı Hak Zübeyir abimizden ve ahirete irtihal eden ağabeylerimizden, üstadımızdan ve başta Adem Aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselamlar başta olmak üzere her iki Peygamber Efendimizin arasında ne kadar peygamberlerimiz gelip geçmiş ve onlara iman eden salih ümmetleri gelip geçmişse ve ahir zaman müezzini olan üstadımızın yolunda sadakatle yürüyüp ahirete kim irtihal etmişse ve kıyamete kadar irtihal edecek olan tüm nur talebelerinde ruhuna El Fatiha.